Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bu hafta sizin için çok önemli. 21-27 Nisan haftası kadersel bir hafta. Önemli kararlar vermeniz gerekebilir bu hafta. 21 Nisan'da Güneş-Mars karesi var ve 23 Nisan'da da Güneş-Plüto karesi olacak. Güneş ise sizin burcunuzda olacak ve bakalım gökyüzü neler söylüyor. Bu hafta özellikle çok önemli bir konuda ikilemde kalıp bir karar vermek gerekebilir. Dikkat etmeniz gereken şey, kararınızı verirken gaza gelerek, hani böyle ani hislerle, duygularla mı veriyorsunuz yoksa gerçekten ayakları yere sağlam basarak mı bir adım atıyorsunuz? Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Algol yıldızı yeniden parlamaya başladı burcunuzda. Uranüs Algol kavuşumu var. Bu da özellikle ilişkilerde veya kendimi bir noktada böyle çekilirken buluyorum. İşte ona çekiliyorum ama mantıken aslında olmaması gereken bir ilişki dediğiniz bir kişi. Bu kişi manipülatif olabilir, bu kişi size değer vermiyor olabilir, bu kişi sadece sizi etkiliyor olabilir bir şekilde. Ona çekildiğinizi hissediyorsunuz ama arka planda mantıken bir şeyler boşlukta kalıyorsa dikkatli olun sevgili boğalar adım atarken. Veya iş hayatınız varsa burada yöneticilerinizle iletişiminizde çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü birileri ayağınızı kaydırmak için bir takım manipülatif oyunlara başvurabilir, sizi yöneticinizle karşı karşıya getirebilir ve hiç siz o kişiden kaynaklandığını fark etmeden bir manipülatif oyunun içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Bu hafta insanlarla ilişkilerinizde, iletişiminizde duyduklarınıza göre mi hareket ediyorsunuz yoksa ayaklarınız yere sağlam basıyor mu? Çok dikkatli olmak gerekiyor. Finansal konularda aile içerisinde bir takım fikir ayrılıkları yaşanabilir. İşim, ailem ya da aile içerisindeki para konuları çok fazla bu hafta gündeme gelebilir. Merak ettiğiniz bir ödeme, hani ne olacak bu para gelecek mi hanemize dediğiniz bir ödeme gelebilir ama geldikten sonra da bir fikir ayrılığına sebebiyet verebilir. Burada dikkatli olmakta, işbirliği yapmakta, uyum içerisinde olmakta fayda var. Sosyal çevrenizde bir takım organizasyonlara dahil edilmek istenebilirsiniz. Davetler alabilirsiniz. Bu uzunca bir süre, yaklaşık bir ay kadar aktif olacak. Yeni insanlarla tanışmak, yeni grupların içerisine dahil olmak ama bu insanlardan bazıları size böyle pembe tablolar çizdiklerinde oradan uzak durun sevgili boğalar. Pembe tablolara, hani mükemmel görünen şeylere çok kapılmamak önemli olacak.
Bu aşk anlamında veya bir takım vizyonlar, işte iş anlamında size sunulan bazı fırsat gibi görünen ama öyle olmayan şeyler bu hafta çok fazla gündeme gelebilir. Uzun vadeli yatırım planlarını gözden geçirmen gerekecek bu hafta, özellikle de yeni ay süreci yaklaşırken belki yatırımlarını yer değiştirmen, oradan alıp başka bir yere yatırmak isteyebilirsin. Fakat bu hafta borsa spekülatif görünüyor. Bu hafta bir takım yatırımlarında ani sıçramalar, bilgi dezenformasyonlarıyla hareket edersen de kayıp riskini beraberinde getiriyor. Çok dikkat etmen gereken bir dönem. Şimdi çok önemli bir şey daha var arkadaşlar. Bu da Algol yıldızı. Bu Algol yıldızı şu anda tekrar parlamaya başladı sevgili boğalar. Şimdi bu yıldız ülkemiz haritasında 5. evde bulunan Akrep Burcu'nda bulunan Jüpiter ve Venüs kavuşumunun tam karşısında parlıyor. Bu da kadınlarımızı, çocukları ve gençleri ilgilendiren temaları anlatıyor. Bunu bütün burçlara söyleyeceğim. Sizin için özellikle söyleyeceğim boğa burçları. Bu dönemde takıntılı insanlardan uzak durun. Bu dönemde hani böyle kafayı size takmış, ondan sonra sizsiz olamayan, mantık dışı hareketler yapan bir ilişkiniz varsa, ilişkiniz artık manipülatif bir oyuna dönüştüyse bu kişilere karşı dikkatli olun. Veya gençler ve çocuklar için hani şu anda hiç güzel olmayan gündemler yaşanıyor. Ben o kadar sinirlerim bozuluyor ki hani bazen diyorsunuz ya bir şey anlatırken, "Aa Melysid bugün bir şey mi oldu, sesim böyle geliyor" ya da işte "Aa bu burcu sevmiyor musun, niye bu burçtan bahsederken?" Ya ben elimden geldiği kadar hani gün içerisindeki bu hissettiklerimi videolara yansıtmamaya çalışıyorum. Ama elimde değil ki, bazen yansıyor. Kusura bakmayın o yüzden. Bazı hocalarım da diyor ki politika yapmayın, astrolog politika yapmaz. Biz politika yapmıyoruz ki. Hani benim sinirlerimi bozan şey, beni geren şey politika değil ki. Yani burada ciddi bir sıkıntı var ülke gündeminde. Gençler orada kendi kendilerine bir şey yapmaya çalışıyorlar ama bir taraftan da bu yıldız orada parlarken bu kötü niyetli, negatif ve manipülatif insanların etkilerinden de bahsediyor. Yani iyi bir şey yapmaya çalışırken bir anda yanlış gruplar içerisinde insanlar kendini bulabilir. Bir anda çok yanlış bir sistemin içerisinde belki hiç tanımadığı, alakası olmayan bir grubun içerisine karışabilir farkında olmadan. Bunlar çok çok riskli.
Ve benim sinirlerimi bozan şeyler de aslında bunlar. Hani sesimde bazen bir agresyon, biraz böyle öfke hissediyorsanız buradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Mümkün değil ki ben diyorsunuz ki Melysid bugün moralim mi bozuk, ona mı kızdın, buna mı kızdın? Ya benim kişisel hayatımda kimseyle bir sorunum olamaz ki. Sorunum varsa ben çözen bir insanım zaten. Yani kimseye kafayı takıp da sinirlenen bir insan değilim. Ama ülke gündemine gerçekten çok üzülüyorum ve maalesef ki etkileniyorum. Dediğim gibi bunu yansıtmamaya çalışıyorum ve önümüzdeki dönem, bu sadece bir hafta için değil şimdi anlatacaklarım, önümüzdeki dönem Jüpiter transiti ülkemiz haritasında natal ayın üzerine ilerliyor. Bizim natal ayımız 29 derece İkizler Burcu'nda arkadaşlar ve ne zaman en son buraya gelmiş diye şöyle bir baktığımda 2001 senesi ve 2013 senesi beni karşıladı. 2001 senesinde neler olmuş diye baktığımda bankaların el değiştirmeleri, TMSF'ye devrolmaları, Ege Bank, Yurtbank, Türkbank, Etibank, İktisat Bankası, Sümerbank gibi bankaların bir takım yaşadıkları zor süreçler. 2013 senesine geldiğimizde de Gezi olayları beni karşılıyor. Ve burası aslında tekrar şu anda oraya doğru ilerliyoruz. Bu bir sorgulama dönemi. Bu bir halkın, yani ay bizim haritamızda halkı simgeliyor. Özellikle genel halk kitlelerini, kadınları simgeliyor ve 12. evimizde yer alıyor ülkemiz haritasının. Burada kolektif bilinçaltını harekete geçiren bazı temalara işaret ediyor. Ve Jüpiter artıştır, büyümedir. Burada bir nüfus artışı. Bunu Jüpiter'den bahsederken geçen senenin yorumlarında da yapmıştım. 2025'te bizi ne bekliyor diye Jüpiter'i anlatırken. Belki göçmenlerle ilgili bazı gündemler oluşabilir önümüzdeki dönemlerde ve geçmiş hesaplaşmalar, bastırılmış duygular tekrardan ön plana çıkabilir. Bu bir halk uyanışını harekete geçirebilir ama bu uyanışta işte hep şu olmuş arkadaşlar, avcılar ve kurtarıcılar, kurtlarla kuzular hep birbirine karışmış ve şu anda da bu daha üst boyutta olabilir. Çünkü Uranüs o lanet Algol derecesinde yer alıyor. O yüzden diyorum ki bir şeylerin belki farkına varacağız. Zaten sistem değişime doğru gidiyor ister istemez. Tüm gezegenler bize bir değişimin gelmekte olduğunu sistemsel olarak haber veriyor. Ama yanlış, doğru bir şey yaparken bunu yanlış ifade etmek, yanlış adımlar atmak işte en riskli olan şey bu. O yüzden her zaman hani çizgimizi koruyarak hareket etmek, doğru kanalda olduğumuzu bilerek haklarımızı kullanmak, bu çok önemli.
Önümüzdeki dönemlerde. Evet, Haziran ayında, işte haftalık diyordum, işte konuşmaya başlayınca böyle susamıyorum. Haziran ayında Jüpiter Yengece geçecek 10 Haziran'da. Buradan sonra belki bu adalet, hukuk konuları ile ilgili daha iç rahatlatan bir süreç, daha sakin bir süreç bizi bekliyor olabilir ama şu an çok gergin. Temmuz ayında Uranüs ikizlere geçince insanların gerçekten hani büyük cesaretlerle ön plana çıkması, belki bir delilikle dahilik arasında bir süreç yaşanması, belki gerçekten çok marjinal gibi görünen şeylerin normal karşılanmaya başlaması gibi, hatta marjinalin de marjinalliğini yitirdiği bir süreç yaşanabilir. Hani ne marjinal ne değil, zaten orayı çözmüş değiliz ülke olarak. Zor bir süreç bizi bekliyor ama bu bir uyanış süreci, bu bir farkındalık süreci ve bunu iyi atlatmak, bunu iyi ve sancısız bir şekilde geçirmek her zaman bizim elimizde. Dolayısıyla tekrar Boğa burcu özeline geri dönecek olursam, dikkatli ol sevgili Boğa. Bir karar vermen gerekecek ve bu kararı verirken ikilemde kalabilirsin. Yapayım mı, yapmayayım mı, bırakayım mı, bırakmayayım mı, bitti mi, devam mı gibi. Orada seni o duyguya iten şey ne? Arka planında ne var? Sen sabit bir burçsun. Öyle kolay kolay karar vermezsin ama hani anlık dürtülerle gemileri yakma diyor gökyüzünün mesajı. Evet, belki bir şeyleri değiştireceksin hayatında, dönüştüreceksin ve bu sana çok iyi gelecek. İşin içinde Plüton var çünkü bu varsa geri dönüşü olmayan şeylerden bahsediyoruz ama güzel olmayan bir şeyin geri dönüşü olmasın ne güzel o zaman, değil mi? Hayatımızda istemediğimiz bir şey geri dönüşü olmayacak şekilde hayatımızdan çıkıp gidiyorsa bunu kutlayabiliriz sevgili boğalar ama hata yapma ihtimali çok yüksek. Özellikle de şunu sorgula. Ben akıl ve mantık şalterlerimi indirerek kapılıp gittiğim bir şey var mı? İşte sana hata yaptıracak olan şey bu. Bunu yapmadığın sürece hayatında çok olumlu, çok güzel değişim ve dönüşümler seni bekliyor olacak sevgili Boğa burcu. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Bu kritik yeni ay nasıl etkileyecek doğum haritanız özelinde bir yorum almak isterseniz YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.